Buyurun efendim.
Sağ ol. Metin kalkmadı mı daha?
Şey efendim, e, oğlunuz dün gece hayli geç yatmıştı da.
Yani her zaman olduğu gibi desene.
Günaydın Metin Bey.
Ne var Hasan?
Biliyorsunuz bugün yönetim kurulu toplantısı var.
Bana ne bundan?
Ama babanız sizin de bu toplantıda hazır bulunmanızı istemişti de.
Ha evet hatırladım. Tıraş olup geliyorum.
Kahvaltınızı hazırlayın.
Şimdi vuracağım seni.
Beyefendi, Zerrin Hanım telefonda.
Geliyorum. Tüh, gene vuruldum. Günaydın sevgilim. Nasılsın?
Seni çok özledim sevgilim.
Daha dün beraberdik.
Olsun, ben her gün her saat seninle beraber olmak istiyorum.
Ben de. Ama bir iş adamı olduğumu unutma.
Hiç olmazsa portakal suyunuzu içiniz.
Portakal suyu mu? Ben seni istiyorum.
Evlendiğimiz zaman her saniye beraber olacağız.
Daha nişanlanmadık bile. Kuzum, babanla ne zaman konuşacaksın şu nişan işini?
Tamam sevgilim, bugün konuşacağım. Seni sonra ararım.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Patron, yeni parti silahlar geldi.
Hepsini Kemerburgaz'daki tavuk çiftliğine sakladım.
Ulan size kaç kere söyledim, kızımın yanında böyle şeyler konuşmayın diye.
Babacığım, hala bırakmadın mı şu işleri? Ne söz vermiştin bana? Düşünsene, Metin bir duysa.
Duymaz, duymaz. Defolun, gözüm görmesin sizi. Hele siz bir evlenin, işi daha da genişletecek.
Hayır, o zaman bu kirli işleri bırakacaksın. Paraya ihtiyacımız olmayacak. Kızın memleketin en zengin adamına gelin olacak.
Haklısın. Bizim kara parayı Faik Bey'in ak paralarıyla tokuşturunca nur topu gibi yeni paralarımız olacak.
<laughs> İlahi baba!
<laughs>
<laughs>
Tam doksan bin puan yaptım.
Oo, tebrik ederim beyefendi.
Üstüme yok bu makinelerde.